Dur bakayım.
Aşkım ne oldu? Bir şeyim benden habersiz bir şey mi var?
Selamun aleyküm. Evet.
Ha tamam.
Nasılsınız?
İyi sağ olun, siz nasılsınız?
Teşekkürler.
Yine çant çantayla kapatıldı eller.
Yine bir toplantı.
Yok yok bir şey takmadım.
Bugün takılmadı mı?
<laughs> Hayır takmadım. Şöyle yapayım da rahat et. Şöyle çantamı sark sarkıtmayayım diye taktım. Tamam.
Nasıl geçti? Tatil fotoğrafları geldi bol bol.
Ne sanki? Evet. <laughs> Evet. Ee, güzel geçti. Öyle beni yolladınız gittim güzel <laughs> döndüm yani.
Bayağı eğlenceli herhalde.
Beni utandırma. Evet evet eğlendim. Ne istiyorsun ya?
Ya neler yaptık, nasıl geçti soruyorum.
Utandırmayın. Güzel geçti. Çok keyifliydi. Çok ihtiyacım olan bir tatildi. Çok da güzel, çok sevdiğim bir yere gittim benim. Çok böyle e, bundan bir dört beş sene önce, pandemiden falan önce gittiğim, sonra nasıl olsa giderim falan dediğim zaman o gidemediğim bir yere denk geldik. O yüzden güzel geçti. Ben zaten seviyorum biliyorsunuz tatil olayını.
Evet.
Yüzük gelmiş galiba da Photoshop'ta onu silmişti. Sonra bir de adam mı koyduk? Ne oldu?
Yok koyma. Ben böyle fotoğraf kaldırıp falan koymam biliyorsun.
Yok.
Sadece gerek yok. Koymak istemedim.
Neden? Nazar için mi?
Yok hayır gerek yok.
Yüzük evet ben de bak.
Bugün takmadım. Çekim <laughs> çok şekersin.
Ağır geldi şimdi.
Şey ee... <laughs> öyle her gün takılacak güzel güzel. <laughs> Güzel yerlerden yakalamayacak.
Ağır geliyor.
Şey her gün takılacak bir yüzük değil. <laughs> Ama şey.
Dün de
Tarih belli oldu mu peki ya?
Yok aşkım yok. Daha değil bak şöyle şöyle.
Hop yavaş.
Pardon.
Ha tamam.
Vursun vursun Burcu Hanım'ın arabası.
Nasıl? Yok ha. Bizim araba çarpmaz diyor.
Dün de bir çekimdeydiniz.
Fotoğraf alacağız.
Ne bu? Ördek mi olmuş? Ne olmuştunuz?
Şey unicorn.
He, o nasıl geçti?
<laughs> Ya bir arkadaşım ona bana, bana Amerika'dan hediye getirmiş. Ee, ben de böyle çok uzun zamandır o böyle evde falan şişirilecek bir şey değil. Çekim arabadaydı. Vaktimiz vardı bizim de. Şunu bir şişirelim dedik. Şişirdik. Burhan sağ olsun kendisi de bir tanesini giydi. Bayağı eğlendik. Onu da çekmiş çek, çek evet evet çekmişken de şey yapayım paylaşayım dedim.
Dansmaz ettiniz ha.
Tatlı bir şey çünkü. Eğlenceli.
Teklifi sorsak arabada geliyor hazır.
Geldi aşkım geldi. Bak arkadan araba geldi.
Yok yok. Bekleyin. Teklifi sorsak.
Yok öyle şey yok artık. Öyle onu da ana...
Engin çek. Burcu Hanım.
Benim için mutlu olacağınız bir şey.
Burcu Hanım bir bakar mısınız?
Hoşçakalın.
Burcu Hanım bir bakar mısınız?
Merhaba.
Pardon.
Kolay gelsin aşkım.
Biz mutlu oluruz tabii ki de siz mutlu oldunuz mu?
Biliyorum her türlü.
İstediğiniz gibi bir evlilik teklifi geldi mi?
Çok mutluyum aşkım.
İsmail Tanrıkulu.
Hayallerimin ötesinde bir şey. Öpüyorum sizi. Kendinize iyi bakın. Bye bye.
Enişte Bey romantik söylüyoruz.
Bye. Kendinize iyi bakın çocuklar. Bye bye.